Herkese Muğla'dan merhaba. Ben motosikletli matematikçi Baran Hoca. Bu benim üzerinde çalıştığım, bitirmek için bayağı uğraş verdiğim e, karavan römorkum. Kendisiyle ilgili detaylı bir video çekeceğim zaten ama şu anda e, proje aşamasındayım. Ve şimdi projenin en beni uğraştıran, düşündüren, kafa yormamı sağlayan noktasına geldik. Bu videoda size bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Tabii böyle karavandır, bu şekilde kamp hayatı ya da römork gibi, e, kendinin bu arada hidroforu da var. Elektrik ihtiyacımızı karşılamak için yararlanacağımız kaynak tabii ki bugün olmayan güneş, bulutlu bir hava ve dolayısıyla güneş paneli, yani solar bir enerji sistemi. Şimdi ben de ihtiyacıma uygun olarak ne oluyordu? Ben de ihtiyacıma uygun olarak hesaplayarak satın aldığım bir tane monokristal güneş panelim var. Bunun markası Tomatek. Tabii benim aracımın üzerinde, römorkumun üzerinde çadır olduğu için e, bir saniye Lucky'yi susturmam lazım. Bir müsaade eder misin? Video çekiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi benim tabii üzerinde e, çadır olacağı ve çadır böyle açılacağı için benim bu paneli yukarıya koyma imkanım yok. Ve ben de nasıl yaparım, nasıl yaparım derken burada bir raylı sistem kurmayı, panelimin de bu şekilde dışarıya çıkmasını e, istedim. Ve bu panel bu şekilde uzun kenarı yüz yedi, kısa kenarı da yetmiş santimetre. Ben panelin burada içeriden çıkmasını istiyorum. Yani buradan çıkacak. Ee, şimdi şunu da düşündüm. Eğer uzunlamasına dışarı çıkarsa mukavemet çok fazla olacağını düşünüyorum ağırlık konusunda. O yüzden biraz daha zor olanı yapıp enlemesine, yani yetmiş santimetre dışarıya çıkacak şekilde bir sistem kurmayı düşünüyorum. Yani panelim benim bu şekilde dışarıya çıkacak. Bunun için e, şuralara, buradaki açıdan dolayı, burada bir açı var. Bir geniş açı oluşturmuş arkadaşlar. Benim tabii buraya bir dikmeye ihtiyacım var. Yani doksan derecelik iki taraftan bir e, parça uyduracağım. Aynı şekilde devamını da sonra da paneli içinde taşıyacak iki tane ray yapacağım. Yani kapattığım zaman panel onun içinde kalacak. E, aynı zamanda panelin dışarı çıkmasını sağlayacak olan teleskopik bilyalı aldığım rayları birazdan görürsünüz. Onların da monte edebilmem için buraya böyle iki tane uzun benim profile ihtiyacım var.
Şimdi onunla başlayacağız. Şimdi benim panelimin dışarı çıkmasını sağlayacak olan satın aldığım teleskopik bilyalı raylar bunlar. Bu şekilde yetmiş santimetre bunun uzunluğu var. Öncelikle bunun şu dışarıya çıkan parçasını, bunu şurada bir kilidi var. Bunu buradan çıkaracağız. Ondan sonra da bunu panelimizin tek başına biraz zor oluyor. Hadi gel artık. Evet. Bu parçayı panelimizin bu şekilde yan tarafına öncelikle monte edeceğim. Şimdi e, rayların bu kısımlarını öncelikle panellere monte edeceğiz. Bunun için e, deliyorum ve iki taraftan da e, kilitli somunlu vidayla sabitliyorum. Dur burada, durdur burada. Durdur.
Bunu yaparken bilinçli misin?
Hayır ya, aynı şeyi çekmeme gerek yok. Ne dedi? Ne dedi? Şimdi şu göstereyim bilyalı sistemi nasıl çalışacağı hakkında biraz fikir verebilir. Evet. Panelimiz bu şekilde açılacak. Bu şekilde paneli dışarı çıkaracağız. Tekrar kapatalım. Evet. Olay bu. Birinci aşama şimdilik tamamdır. Evet, ikinci günden herkese selam. Şimdi şu parçalar benim için çok önemliydi. İlk önce bugün bunları trailer'a monte ederek başladım. Bunlar nasıl olacak? Bunları L şeklinde trailer'ın tavanına, şuralara delik açtım. Buralara böyle monte edeceğim. Bir tarafı yaptım mont-, montesini. Böyle, böyle kör somunlarla sabitledim. Kilitli somunlarla. Benim raylarım bu şekilde devam edecek. Devamında şimdi şu araya bir tane atkı atacağım. Onlara da yukarıdan böyle L'ler yapacağım. Ondan sonra da raylarımın montajına geçeceğim. Şimdi bunların montajını tamamladım. Gayet de sağlam oldu.
Bunun ayarlamasını birazdan yapacağım. Bu da gayet istediğim gibi oldu. Şimdi sıra geldi bunların karşılığına. Ben bu araya şöyle bir eski bir floresan parçası diyebiliriz buna. Yaklaşık yirmi yıllık bir şey. Bir hurda. Ama böyle bir alüminyum parça. Bu parçadan bu araya bir atkı yapmayı planlıyorum. Buraya atkıyı yaptıktan sonra e, bu L'lerin devamını bu şekilde buralara yapacağım. İki tarafa da L'lerimi çaktıktan sonra da e, rayın panelin içinde gezeceği kafesi oluşturacağım. Evet, bu şekilde ben emanet koydum. Belki bunu bir boyarım önce siyaha. Ucundan da biraz kısaltırım. Burada çünkü e, gerdiriyor ve burada bir bombe yapıyor. Gerek yok buna. Ben buradan direkt e, somunlu vidalarla trailer'a monte edeceğim. Evet, an itibariyle bu ara atkının montajını tamamladım. Şu şekilde. Siyah da boyadım. Gayet istediğim gibi sağlam oldu görünüyor. Şimdi sıra geldi L'leri takmaya. Bir tarafın L montajını da bitirdim. Şu şekilde oldu. Diğer tarafta bura. Bunların e, kilit somunlarını içe de atabilirdim aslında ama uğraşmayacağım. Bunlar daha güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bir tarafın e, rayını yapacağım. Ondan sonra diğer tarafa başlayacağım. Evet, birinci tarafın montajını tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu şu şekilde teleskopik rayı içinde tutacak olan e, kabin diyelim buna. Rayımı da buna monte ettim ve şu şekilde açılacak, dışarıya doğru uzayacak. Gayet sağlam oldu.
Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Ancak derslerim başlayacağı için burada ara vermek zorundayım. Artık yarın mı devam ederim, bugün akşam üzeri mi? İlk fırsatta bu işi bitirmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten bu iş bayağı uzadı. Dersleri bitirdim. Koşa koşa eve geldim. Ve kurulumu gerçekleştirdim. Şöyle göstereyim şimdi size. Bakın. Şu an açık hali. Mümkün olduğu kadar dışarıya çıkardım. Kapatalım. Evet, kapalı hali de bu şekilde. Şuradan göstereyim. Rayları uzun yaptım. Yani bunun bir sebebi yok. Hani her yerden yararlanabilirim. Kısaltabilirim ama çok önemli değil. Açalım. Tabii ben şimdi hem kamera çekerken tek elle sonuna kadar açamıyorum. Bu arada meyil var. Çünkü römork aşağı doğru meyilli duruyor. Bu yüzden çektiğim zaman içeriye doğru gidiyor. Şurada bakın birer tane kırmızı stoper gibi bir şey var. Onları açtığımız zaman birazcık daha dışarıya doğru çıkıyor. Yani tamamen açılıyor. Ben şimdilik çalışmasından memnunum. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın şuradan da şöyle görünüşü. Bir de buradan göstereyim. Evet. Bakın şu bağlantıları nasıl yaptığımı da çekeyim. Sonuna kadar açtığım zaman da böyle. Şimdi e, tabii bu teleskopik rayların kaç kilo taşıyabileceğiyle ilgili satın aldığım e, kişilerle görüştüm. yirmi kiloya kadar taşıyacağını söylediler. Tabii onlar bunu söylerken bu kadar açıldığını düşünerekten söylemiyorlar muhtemelen. Ben çünkü normalde burada bitmesi gerekirken ben daha fazla açtım. Ancak sorun değil, şu an gayet stabil duruyor. Tartma konusunda bir sakın, sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
İkincisi, yapmam gereken bir şey daha var. Ee, mobil haldeyken, yani bu kapalı olduğunda bunu taşırken oynamaması için kilit mekanizması yapacağım. Onlar kolay şeyler. Ya şimdilik projem gayet istediğim gibi devam ediyor. Bundan sonra sıra geldi elektrik bağlantılarını yapmaya. Tabii bu işin bir maliyeti var ama hani merak edenler olursa eğer, bunlar için ayrıyeten sonra bir video çekeceğim zaten. Bu kullandığım e, güneş enerjisinin <clears throat> gereksinimleri, ekipmanları nedir? Ancak bu iş için benim tek maliyetim şuradaki iki tane yetmiş santimetre açılan şu gördüğünüz teleskopik bilyalı raylar. Onlar da yaklaşık dört yüz lira bir şey internetten aldım. Artı harcadığım e, vidalar, kilitli somunlu vidalar. Onlar için de bir yüz lira falan harcamışımdır. Şu gördüğünüz parçalar, dediğim gibi bunların tamamı atıl malzemeler, hurda yani. Ancak ben de bu şekilde değerlenmiş oldu. Evet, umarım beğenirsiniz. Umarım e, böyle fikri olan arkadaşlar için yardımcı olur. Ben bulamadığım için yapılış videoları özellikle bunu detaylandırmak istedim. Şimdiden herkese iyi kamplar, iyi tatiller. Hoşça kalın.